Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün kahvaltılarınızı süsleyecek nefis bir tarifim olacak. Bunun için üç adet büyük boy patates kullanıyorum. Patateslerimi güzelce yıkadıktan sonra ince ince olacak şekilde soyuyorum. Hem hazırlaması pratik hem de lezzeti şahane, böreği andıran muhteşem bir kahvaltılık tarifi arkadaşlar. Az malzeme ile muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Soymuş olduğum patatesleri bu şekilde dilimliyorum. Ve patateslerin tamamını rendeliyorum arkadaşlar. Büyük küçük herkesin çok severek tükettiği bir kahvaltılık tarifi. Evet, patateslerimin tamamını rendenin büyük kısmından olacak şekilde rendeliyorum. Rendelediğim patatesleri genişçe bir kabın içerisine aktarıyorum. Ve üzerini geçecek miktarda üzerine çeşme suyu ilave ediyorum. Ve patateslerimi suyun içerisinde on on beş dakika bekletiyorum. Bu şekilde patatesler nişastasından arınacak ve daha çıtır bir kıvam alacaklar. Diğer yandan uygun bir tavanın içerisine yaklaşık beş altı yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Patateslerimi süre sonunda suyun içerisinden alarak suyunu tamamen sıkıyorum ve tavamın içerisine aktarıyorum. Bu tarifi sizler de mutlaka hafta sonu kahvaltınız için deneyin. Ee, denedikten sonra sık sık yapacağınız tarifler arasında olacağından eminim. Patateslerin tamamını suyunu sıktıktan sonra tavama aldım. Üzerine tekrar beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra malzemelerimin tamamını karıştırıyorum. Sonrasında ocağa alıp patateslerimi pişmeye bırakacağım. Bu arada sizlere suyunu da göstermek istiyorum. Patateslerin nişastası tamamen suyun içerisinde. Bu şekilde daha çıtır bir patates elde edeceğiz. Kapağını kapatarak patatesleri pişmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırarak kızarmasını sağlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi patateslerin alt kısmı tamamen kızarmış durumda. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum.
Patateslerin kızarmamış olan kısımları da kızarmaya devam ederken ben de diğer yandan içerisine koyacağım yumurtalara geçiyorum. üç adet yumurta kullanacağım. Yumurtaları bir kasenin içerisine alarak çırpıyorum. Ve çırpılmış yumurtayı patateslerin üzerine her yerine eşit oranda gelecek şekilde gezdiriyorum. Tek bir tavada, tek bir tarifte gerçekten hem çok fazla doyurucu hem de çok çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi oluyor arkadaşlar. Küçük büyük herkesin çok severek tükettiği bir kahvaltılık. Sizler de mutlaka deneyin. Evet, bu şekilde yumurtaları da gezdirdikten sonra tekrar tavamın kapağını kapatıyorum. Alt kısmının güzelce kızarmasını bekliyorum. Şöyle hafif kenarından kontrol ettikten sonra kızarmış olduğunu görüyorum ve bir tabak yardımıyla patateslerimi ters çeviriyorum ve diğer kısmını da bir iki dakika kızartıyorum. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirinden bolca serpiyorum ve tavamın kapağını tekrar kapatarak kaşar peynirlerini eritiyorum. Gerçekten hem göze hem de damağa hitap eden muhteşem bir kahvaltılık tarifi. Umarım bu tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şöyle dilimleyerek servis edebilirsiniz arkadaşlar. İç dokusunu, kıvamını da sizlere göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Kanalımda birbirinden farklı, birbirinden lezzetli kahvaltılık tarifleri bulabilirsiniz. Kanalıma da bir göz atmayı unutmayın lütfen. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.